Sorduk tabii, tüm eğitim paydaşlarını okulun içine, eğitimin içine katmak lazım. Sordum, dedim mesela en son ne zaman bir işte bayanlar için bir matine, bir eğlence, bir çay günü yapıldı? 20 yıl önce dediler. 20 yıl öncesinde bizim şu anki velilerimizin çoğu 3-4 yaşındaydı belki de. Orhanbey köklü bir okuldur. O anlamda bugün tekrardan katılımınız için size çok çok teşekkür ediyorum. Bizim için kıymetli olan sizlerin gelip de burada bulunması. Biz de sizlere bu güzel günü o yüzden hazırladık zaten. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir anneler günü olacak. Tabii ki güzel bir mekan bulmamız lazım, bir organizasyon hazırlamamız lazım. Sizlere ikramlarımızın güzel olması lazım. Tabii orkestrası da var işin içinde. Belki arada böyle hani ufak tefek aksaklıklar olabilir. O yüzden şimdilik okul müdürü olarak sizlerden özürümü dilemek isterim, onu söyleyeyim. Ama bu etkinliğin buralara kadar gelmesinde, bu etkinliğin yapılmasında benim okulumun çok çok emeği olan kıymetli öğretmenlerim, okul aile birliği başkanlarım ve kıymetli velilerime öncelikle şükranlarımı sunarım. Çünkü hiçbir şey tek başına olmuyor. Yani hangi okulda, hangi kurumda, hangi organizasyon içinde olursanız olun tek başına hiçbir şey olmuyor. O anlamda sanki bugünleri beklermiş gibi hepsi okulumda eksiksiz bir şekilde dört kolla sarıldılar işe ve herkes taşın altına elini koydu ve şu an Orhanbey bizim Orhangazi ilçesinde, Bursa'da da derecelerimiz var aynı zamanda. Orhangazi ilçesinde hakikaten hatırı sayılır bir yerde. O da bizleri okul yöneticisi olarak çok çok memnun ediyor. Şimdi ben fazla uzatmayacağım. Bugün zaten sizlerin günü. Annelerimiz bizim, benim mesela annem en son 14 yaşında yatılı okula gittikten sonra üniversiteler, şunlar bunlar tekrardan geldik buraya. Fazla değil, bir 9-10 gün görebildim. Ondan sonra kendi ellerimle toprağa vermişimdir, vefat etti. Annenin insanın hayatında olmasının değeri emin olun bir babadan çok çok daha kıymetli. Yani anne evin sigortası, anne evin hakikaten direği. Onu işin içinden çektiğiniz zaman, o gittiğiniz zaman annenin hiçbir evin, ailenin hiçbir kıymeti değeri kalmıyor. O yüzden okulumda benim 678 öğrencim var. Bu 678 öğrenciyi yetiştiren, bugünlere getiren siz annelere tek tek teşekkür ederim. Bizim okulumuzun yoğunluğu, çocuklarımızın işte güvenliği, okul içindeki başarı durumu vesaire vesaire durumlar emin olun bizim halledebileceğimiz meseleler tek başımıza. Önemli olan her sabah çocuklarımızı düzenli şekilde okula gönderebilen siz annelerimizin olmasıydı. Ve ben ne zaman bir çağrı yaptıysam, ne zaman herhangi bir şey istediysek çok sağ olun. Hepsine de iştirak ettiniz. Bu anlamda Anneler Günü'nüzü tekrardan kutlayarak hepinize çok çok teşekkür ederim.